Ben, ben sen ne yapıyorsun? Ev, evde çocukların oturuyor mu? Evet. Annem de hasta. Benim de annem hasta ve babam da hasta, abim de hasta ve ablam hasta. Ee, baş, teyzem de hasta, anneannem de hasta.
Senin ya benim ev, benim de kardeşim var.
Kardeşim de hasta. Hem de o nerede oturuyor biliyor musun?
Nerede oturuyor?
En Başakşehir'de oturuyor.
Başak mı?
Evet. Sen de orada oturuyor musun aynı şeyde?
Evet, oturuyorum. Kardeşim Başakşehir'de oturuyordu.
Başakşehir'de mi? Aynısı.
Ay kızlar merhaba, buluştunuz mu siz iki kanka?
Evet.
Evet.
Ay ama eksik var. Üçüncü kankanız nerede?
Üçüncü kanka evde oturuyordu, telefon izliyordu.
Aa, o zaman o zaman bir ara da o da gelsin sizinle birlikte.
Arıyor, telefon çalıyor.
Evde oturmaktan sıkılmadınız mı? Bir yere gitmeyecek misiniz?
Sıkıldık. Biz restorana gideceğiz.
Restorana mı gideceksiniz? İkiniz mi gideceksiniz?
Evet, o da gidecek.
Hayır.
Aa, o zaman arayın İkra kankanızı.
Verebilir misin telefonumu? Hemen.
Alo. Alo.
Biz seninle birlikte restorana gidelim, olur mu?
Tamam, geliyorum, hazırlanıyorum. Terliğimi de giyeyim.
Tamam, bekliyorum.
Gözlüğümü de alayım, çantamı da alayım.
Evde biz çok sıkıldık, çok yorulduk.
Tamam.
Çantamı alıp geliyorum ve gözlüğümü alıp hazırlandım ben.
Tamam.
Şimdi gözlüğümü alıyorum, çantamı alıyorum ve şapkamı. Tamam, bay bay.
Tamam, bay bay, görüşürüz.
Evet.
Kapattım.
Evet.
Evet, ben hazırlanayım da gözlüğümü, gözlüğümü taktım. Şimdi de terliğimi giyeyim, çantamı da alacağım. Takayım ya. Bunu da takayım.
Ay çok güzel oldunuz İkra Hanım.
Efendim, giyeyim. Bunu da alayım.
Gidiyor musunuz?
Koyayım şuraya.
Tamam. Hadi.
Şimdi de hazırım. La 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 la. Hoş geldin.
Ay.
Hoş bulduk.
Sen niye ee, sen niye restorana gidecektik?
Restorana.
Telefonumu da çantama koyacağım telefonumu.
Ben koymadım. Burada.
Benim telefonum var. En iyisi telefonu
Çantama koyayım. Ben de telefonumu çantama koyayım. Bakalım ne varmış çantamda. Aa, ruj süreceğim. Ruj sürmeyi unuttum.
Senin telefonun yok mu?
Ben var.
Anneyim. Sana demiyorum Dilara'ya. Senin telefonun yok mu? Sana yeni telefon alacağız sonra da.
En,
Dilara evde unutmuş telefonunu kızlar. Önemli değil, değil mi Dilara'cığım?
Bir şey olmaz, ben telefonumu veririm ona. Konuşur sonra geri verir bana.
ay, en iyisi ruj süreyim ya.
Evet, çok mantıklı.
Ben hazırlandım.
Ay yüzümü süreyim, yüzüm silinmiş.
Hadi hazırlanın.
Burada.
Aa, unutmuşum ya, yüzüm düşüyor.
Ayna.
Aynamı verebilir misin? Aynamla süreceğim. Ben aynamla sürdüm. Ben sürmüyorum. Benim aynam var. Sizin aynanız yok.
Benim aynam da var, ben sürdüm.
Uf, aynam süreyim ya.
Kapatamadım.
Arkadaşından yardım iste.
Teyze kapatır mısın teyze?
Arkadaşım yardım eder misin?
Ederim, tutayım.
Hayır, bunun kapağını tut.
Teyze,
Kapağını tut.
telefonumu almıyorum, evde kalsın. İzlerim. Tamam teyze.
Çok güzel oldu.
Telefonumu buraya koyayım, ben izlerim.
Hadi hazır değil misiniz daha?
Hayır, vereyim misin?
Hayır.
Of.
Gözlüğünü de tak, gözlüğünü tutayım. Ben taktım bile teyze gibi.
Ay çok güzel olmuşsunuz. Bayıldım saç renginize.
Bu da kırmızı baş.
Evet, o öbür videodaydı.
Bu da, bu
Evet.
Evet, çok tatlısın.
da, bu da, bu da, sen de tatlısın.
Benim adım Tuğçe. Ay, benim adım Kanka.
Sen de tatlısın.
Ay siz üç kanka mısınız yoksa?
Evet. Biz üç yüz kankayız.
Evet.
Üçüz kankalar. İyi hadi o zaman. Nereye gidiyorsunuz şimdi?
Ben restorana gidiyorum.
Restorana gidiyorsunuz.
Burası restoran orada, karşıda.
Hadi gidelim.
Tamam hadi bakalım.
Telefonun birisi ayağı yoksa.
Ben, ay telefonumu almayı unuttum. Evdeyiz. Telefon alacağım ya.
E tamam hadi o zaman.
Ay hadi gel bakalım.
Gerek yok. Gerek yok, bunu evde izlerim.
E tamam hadi bakalım.
Çok güzel restoran.
Beni bıraktılar burada.
E dur şuradan geçeyim bari.
<laughs> Ay burası neresi? Çok güzel bir mekanmış.
Terliğimi de çıkarayım en iyisi.
Terliğimi de çıkar beni. Eh,
Rest Ay gözlüğü düştü.
Terliğimi çıkarayım. Terliğimi
<laughs> Restorana terliksiz mi giriliyor?
Evet.
Evet.
Aa, burada halı mı var restoranda?
Evet. Evet.
Hayır, oradaki avuçlar var. O yüzden.
Aa, çok...
Aa, kirli avuçlar yok.
Evet, yok. Burası çok güzel bir restoran. Bayıldım. Harika bir yer.
Aa, bu oyun parkı restoranı.
Ne kadar...
Oyun parkı da mı varmış burada?
Evet.
Ay harika ya. Çocuklarınızı da getir.
Büyüyor kanka.
Çocuklarınızı da getirseydiniz keşke.
Çocuk kardeşim okulda, onu arayacağım şimdi.
Kardeşim, kardeşim ortağı çocuk, kardeşim okulda.
Kardeşim okulda. Gülme anne.
Ay Yusuf senin diline ya. Uf.
Yusuf senin diline ya.
Hemen çantamızı çıkaralım.
Ay ne şımarık kızlarmışsınız siz ya.
Ay birisi arıyor.
Seni çok seviyorum.
Ben de sizi çok seviyorum.
Ben de.
Ay telefondan birisi arıyor ya.
Telefonumu almayı unuttum.
Telefonumdan.
Tüh. Niye almadın?
Teyzem getiriyor.
Niye almayı unuttun? Sen kendin bıraktın. Neyse, garson gelecek şimdi.
Alo. He.
Teşekkür ederim.
Kardeşim.
Alayım bir.
Başakşehir'de misin? Aa ben yanlış söylemişim. Tamam. Geliyor musun restorana? Tamam bekliyorum.
Bak ay Başak demiştim.
Ama yoldan geliyorsun düz yayın.
Yanlış ya. Yüz yılda.
Ama daha hızlıdan, daha çabuktan.
Daha hızlıdan.
Anne e, balkondan geliyorsun.
Anne ev altından geliyor.
Balkondan aşağı iniyorsun.
Bak bu da mı?
Sonra e, gözlüğünü takıyorsun baban ya. Baban, babanı bekliyor musun kardeşim?
Babamla. Babanı bekliyor musun?
Tamam bekliyorum.
Tamam bekliyorum.
Afra kanka, sen telefonda konuşurken İkra kankan hep senin taklitini yaptı.
Bir şey olmaz. Onu da telefonu çalıyor ya evde unuttu o yüzden.
Anladım, peki. O zaman şimdi garson geliyor. Siz ne istiyorsunuz? Ne, ne içersiniz?
Cips.
Ben söyleyeyim, hemen getirsin garson.
Çay ve cips.
Çay ve cips. Tamam. Hemen söyleyeyim garsona.
Ve ben de e, koya ve nadır.
Aa,
Ve ben koya ve nadır.
Noodle yok burada.
bir şey diyeceğim.
Cips
Cips var.
Ben mor e, ta,
ve çay ve çay istiyorum.
Tek tek konuşur musunuz kızlar?
ben mor tabak alayım ve e, mor tabak alayım ve kahve alayım.
Duyamıyorum. Kahve.
Ve ben de
Tamam.
Ben de bir de kahve.
ve ben kahve istiyorum ve ben
Bir tane de kahve.
Cips istiyorum.
Tamam, hemen söylüyorum garsona git.
Ay gözlüğümü çantaya koyayım. Çok sıcak oldu gözlüğüm ya. Ben de benimki de. Çok güzel ya. Çok güzel oldu.
E tamam, biraz siz sohbet edin o zaman kızlar. Ben hemen garsona söylüyorum, getiriyor size.
Hadi kız ne yapıyor kızım? Ne yapıyorsun?
Evet.
Ee, benim de kızım yeni uyandı. Bebeğim, benim kardeşim var.
Şunların yemeklerini, çaylarını, kahvelerini verelim.
Kızım çok küçük. Evet. Hadi buluşun.
Hemen verelim. Evet, kahveleriniz geldi kızlar.
Teşekkür ederim.
Rica ederim, afiyet olsun.
Teşekkür ederim. Yiyeceğim.
Afiyet olsun.
Bana?
Tabii, buyurun. Bu da sizin. Bu da sizin. Rujunuz mu çıktı yine Afra Hanım?
Evet. E şunu bekleyin siz. Burada yemedim daha. Bekleyin ya.
Tamam, size afiyet olsun.
Benim yüzüm çıksa bir şey olmaz. Ay uf.
Hadi kafeye geldiniz, biraz sohbet edin. Keyfini çıkartın.
Ne yapıyorsun kanka? İyiyim. Ay çayımı içeyim önce. Çok güzelmiş. Ne kadar güzel yemek hazırlamışsınız.
Sen kardeşin ne yapıyor?
Ee, bakkalda.
Ay! Ay almayacağım diyor iyice iyice.
Bakkalda Benim kardeşim nerede biliyor? Oturuyor. Nerede benim kardeşim oturuyor biliyor musun? Kardeşim nerede biliyor musun? Kardeşim Başakşehir'de. Kardeşim daha küçük. Babanı bekliyor şu an. Ay telefon çalıyor yine ya. Bakayım. Telefonum nerede ya? Aa, telefonum çaldı.
Çayımı da bitirdim.
Aa, Kadriye mi arıyor yoksa seni?
E, beni kaldı arıyor.
Hayır.
Seni mi Kadriye arıyor?
Alo Kadiye, tamam bekliyorum. Dur. Aa, bizim ev restorana geliyor.
Ne diyorsun ya?
Kadiye. Benim adım Kanka.
Kanka bir şey soracağım. Benim babam Başakşehir'de oturuyor ama başka bir yerde oturuyor. Senin, senin saçın ne kadar güzel olmuş.
Kanka.
Boyattın da saçını.
Evet.
Senin nerede boyattın?
Senin e, ben sen
Boyattım. Eee
Hangi kuaförde boyattın?
hangi kuaförde boyattın?
kırmızı kal.
Kırmızı kuaför. Oo, çok güzelmiş.
Sizin Barbie kuaförünüz yok mu?
Kanka var.
O zaman niye bana öyle diyorsunuz?
Şaka mı yapıyorsun yoksa? Yapmıyorum kanka.
Helal, helal, helal. Ne oldu, ne oldu?
Tamam prenses, kurtarın birbirinizi. İyi misin? Kanka iyi misin?
Kahve, kahve.
Kanka iyi misin? Kahve için bile.
Kanka iç kahveni.
Birazcık kahve iç.
Ay çok acı bu.
Birazcık kahve iç.
Kahve içelim.
Ne biçim yemek verdiniz ya?
Ne?
Bu çok acı.
Afiyet olsun.
Ne?
Ama bu çok acı ya.
Birazcık kahve iste. Eh, ne yapıyorsun? Ben çamaşırları yıkayacağım ya. E, sonra da güzelce dolaşacağım markette. Biz de markete gideceğiz.
Ma.
Ben de ben de e, parfüm almaya gideceğim babama. Ay kardeşime.
Ah. Aa, parfümü mü bitti Afra?
Ben de kardeşime oyuncak alacağım.
Doğum günü mü var kardeşin?
Ben kardeşime bir...
Ay çok mu eğleniyorsunuz kızlar? Ne kadar... Nasıl geçiyor? Ha? Bir şey söyleyeceğim kızlar. Geç kalmadınız mı eve siz? Senin eşin gelecek, senin çocukların okuldan gelecek. E seni de baban bekliyordu.
Benim babam bekliyor.
Aa, senin eşin beklemiyor mu?
Bekliyor.
E tamam, geç kaldınız. Saat beş olmuş.
Benim de teyzem bekliyor. Ay, ben beş olmadı,
Aa.
Ay ay
on oldu. Benim de babam bekliyor.
Ay yazık, babanız da sizi bekliyor. Hadi geç oldu artık, evinize gidin.
Tamam.
Hesabı ödeyin de öyle gidin bari.
Hadi öteki.
ama babam bana çok kızacak.
Hemen gitmem lazım. Ne oluyor size ya?
Ne oluyor size ya?
Evet.
Hesabı ödeyin, paraları çıkartın ya. Kim ödeyecek bugün hesabı?
Ben ödeyeyim.
Sen mi ödeyeceksin? Ay kavga etmeyin ya, bir taneniz ödeyin.
Nasıl süreceğim ya?
Oo. Tamam. Sen rujunu sür, süslü.
Para verin bari para. Param nerede?
Açamadım.
Paran yok mu senin?
Benim param var.
Oo, bayağı varmış ya.
Teyzeciğim.
Sen zengin misin Dilara?
Ay para.
Sayayım mı?
Ben benim ben de zenginim.
Param yokmuş da.
Benim de param var.
Ay para.
Bakayım kaç param var?
Çok kötü.
Dur.
E, payımı sayayım Mi?
E sayın da hesabı ödeyin.
Bir, iki, üç, bir, iki, beş dolar.
Hesap altı yüz lira tutmuş.
İki.
Dolar taşıyor kızlar. Oo, bayağı zenginsin.
Bir. Benim de param var.
Tamam, hadi ödeyin hesabı da gidin.
Ben. Nerede etraf? Tarihimi bir.
Nerede hesap?
Bir.
Pardon, hesabı getirmemiş size ya.
Bir. Anne.
Hesabı getirmemiş ya.
Bir.
Tamam.
Uf, eşyalarımı toplayayım.
İki.
Ödeyin şuraya. Şuraya hesabı yatır verir misiniz?
Dur bir onu yazayım mı?
Bunu ben çizdim.
Sen çizmişsin. Ay bakayım ne kadar güzel olmuş.
Ayın bakayım.
Getirin. Hadi hesabı ödeyin.
Ay bakayım.
Ne kim yaptı?
Ay bakayım.
Garson yazdı.
Dur bitmedi.
Ay bakayım. Bana parayı verdi ve ödedi onu.
Bir,
Hemen gidiyorum. Babam bekliyor.
iki, evet üç.
Ah teşekkür ederiz. Teşekkürler. Afiyet olsun. Yine bekleriz.
Bekledim.
Bay bay. Görüşmek üzere.
Dur dur.
Dur aşağı.
İki.
Hadi bakalım.
Of, kapatamıyorum.
Kızlar geç kaldınız. Gözlükle başın belada Afracığım.
Ben gidiyorum.
Anneciğim bebeğim.
Hayır. Ben.
Tamam, hesap ödenmiş İkracığım. Çantana koyabilirsin paranı.
Uf, çantam ne kadar güzel. Uf. Suyumu da yiyeyim.
Ay düşürüyordum hatta.
Afra, hazır mısınız?
Ay bu suyu iğrenç ya ama leş gibi.
Tecrübe yaptım gelirse.
Ay ben gideyim da. Ay birisi arıyor ya. Nerede telefonum? Telefonum. Telefonum arıyor. Birisi arıyor.
Biraz.
Gördün mü ne takı Efra?
Ne yapıyorsunuz? <laughs> Ne yapıyorsunuz kızlar? Böyle vedalaşma olur mu ya?
Hayır.
Öpeyim mi?
Kanka bay bay, öpeyim seni. Önce ben.
Ya dur ya.
Kafa tostu.
Acıdı ya.
Hadi öpeyim seni.
Sonra sen önce o.
Evet, vedalaştınız mı kankalar? Hadi eve geç kaldınız.
Öp. Öp. Sen de. Ay ben şimdi Misin? Evet. Dur önce onu. Ben seni öpeyim. Ben seni öpeyim.
Ay kankalar ayrılamıyorlar.
Yok.
Evet kızlar, hadi bakalım. O kadar yaşlı mı senin arkadaşın?
Ne?
Yaşlanmış mı senin arkadaşın?
Bay bay kanka, seni özleyeceğim.
Evet.
Biz aynı evde yaşıyoruz diye ayağım ya. Ben, ben sen yarın yaşında yaşamıyorum. Evine gidelim ayağım ya.
Hadi gelin gidelim.
Tamam ben de kendime seni özleyeceğim kanka.
Ay ayağıma bastım. Dur terliğimi unuttum ya.
İnsan kafede ayakkabısını unutur mu ya?
Bu oyun oynamak bedava.
Hey bir şey soracağım. Kanka, kanka seni özleyeceğim. Bay bay.
Bay bay. Dur beni bekleyin kızlar. Ay.
Tren oyun arkama. Hadi gidelim.
Benim arkama.
Ay Ege'ye tut, Ege'ye, Ege'ye. Hadi araba gel tutuşalım.
El ele tutuşalım. Arka yapayım.
Bay bay kendine iyi bakın.
İyi bakın.
Payımı çıkarayım.
O zaman
Bay bay.
teşekkür ederiz size bu video için.
Ay evde oturayım ya, çıkartayım.
Kızlar videomuzu bitirdik. Evet.
Keşke bir şey
Tengi dans yapayım da.
E, onu birazdan yaparız da bir şey söyleyeceğim size. Artık arkadaşlarla vedalaşalım. Bakalım videomuzu beğenecekler mi?
Benim yarın bir tane daha video çekeceğiz.
Beğenecek. Arkadaşlar.
Komik video çekeceğiz arkadaşlar.
Evet, komik video çekeceğiz.
Videomuzu beğendiniz mi?
Bay bay. Bay bay.
Tenge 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 bay bay tenge tenge tenge.
Beni takip edin. Size kartı. Bay bay.
Tenge.
<laughs>